Dostlar, EMKA malzemelerinden selamlar. Yine bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. 2021'in bomba efsane ürünü. 2021'de çok fazla bir ürün çıkmadı. Hatta ilk defa yeni bir ürün dükkanımıza girdi. DERYA MK12 biliyorsunuz. Bizim de satmasından en çok hoşnut olduğumuz bir marka. Çünkü problemsiz, sıfır sıkıntılı şarjörlü tüfeklerin içerisinde MK12 12 kalibre. Problemsiz bir tüfek. Bunun kardeşi stoklarda. DERYA MK20. 2021'in bombası 21 seri numaralı MK20. Ürün 12 ile birebir aynı tasarıma sahip ama 20 kalibre. Farklılık daha az tepme. 12'nin tepmesi bazı abilerimize ağır geliyor. Çok fazla fişek yakanlara rahatsızlık verebiliyor. Ama ben mesela 12 atışından keyif alıyorum. Ama tabii 20 biraz daha konforu arttırıyor. Atış konforunu arttırıyor. Şimdi iki tüfeği şöyle yan yana koyalım. MK12 biraz daha heybetli. Gel kardeşim. Şöyle yapalım. MK20 biraz daha minimize edilmiş, ufaltılmış ve hafifletilmiş. Bu da 12 kalibre. 12 kalibreyi kaldırıyorum. 20 kalibreden biraz bahsetmek isterim. Önce tüfeğimizi yakından çek kardeşim. Açılır kapanabilir teleskopik dipçiye sahip. Kauçuktan tabanca kabze, pistol grip dediğimiz malzeme. Sökülebilir, sağa ve sola takılabilir mekanizma kurma kolu. Katlanır gez arpacıkları. Tüfeğimizin el kundağı gayet, benim ellerim ufak olmasına rağmen el kundağını sarabiliyorum. Gayet ince tasarım olmuş. Kutu içeriğini gösterelim. Tüfeğimizin kutu içerisinde 2+1, 5+1 ve 10+1 şarjörü bulunmakta.
Yandaki lastikçi kapattım yoksa kapatmadan mı?
3 tane mobil şok çıkıyor.
Bu saatte kapatmıştım. Yeni biraz.
Kulaklık, harbi, taktik as kayışı, yüksek gez ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Ürün 2 yıl firması kapsamında, tamamen garanti kapsamında. 2 yılı doldurmuş ürünlere de firma destek veriyor ücretsiz bir şekilde. Teşekkür ediyoruz DERYA Arms'a. Şimdi MK20'nin farkları bir kere söylediğimiz gibi tek kurşun çıkış hızları daha stabil ve daha hızlı. İkincisi geri tepme olayı 12'ye göre yani %50 daha az.
Kullanım olarak biraz cüsseli iri yapılı abiler 12 kalibrede rahatsız olmuyor ama daha böyle naif insanlar 12 kalibrenin gücünü biraz fazla buluyor. Onlar için 20 kalibrede yaptık ve bayan arkadaşlar için de 20 kalibre atış tamamen uygundur. Tüfeğimizin hafif ve kısa olması ve yani boyutlarının 12'ye göre daha küçük olması dar alanlarda savunma amaçlı çok daha rahat taşınabilir ve daha rahat kullanılabilir bir tüfek olmuş. 20 kalibrenin fişek seçenekleri de mevcut. Ses fişekleri olsun, tek kurşunlu 9 misketi, saçmaları bayağı bir yaygın. Yani kalibre fişek bulamam diye kimse korkmasın. 20 kalibrenin bizim mağazamızda ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki seçkin av bayilerinde her zaman 20 kalibre fişek bulunabiliyor. Tüfeğimizin üzerine Red Dot, Picatinny ray olmasından sebep Red Dot veya dürbün montajı yapılabilir. Yani şu anda zaten sınırlı sayıda mağazamıza bu ürün geldi. İlerleyen günlerde siparişlerimiz var. Onları da bekliyoruz. MK12'yi kullanıp da 20'yi bekleyen çok müşterimiz var. Stoklarımız sınırlı. Kendi web sitemizden ürünle alakalı fiyat bilgisi bakabilirsiniz. emkaav.com'dan. Bunun yanı sıra bizleri videonun altındaki numaralardan mesai saatleri içerisinde arayıp öğrenebilirsiniz. Yani ben çok hoşuma gitti tüfek. Gayet rahat. Yani şöyle MK12 tek elle tutmakta zorlanıyordum ama bunda gayet iyi. Diğer 20 kalibre tüfeklerin papucunu dama atacak bir ürün geldi. Gayet hoş bir tüfek. Evet, ürünü incelemek isteyen arkadaşları mağazamıza davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Ürünü eğer elimizde kalırsa son bir ürünü satmayacağım. Özellikle bekleteceğim. Müşterilerimiz gelip inceleyebilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. EMKA Av'dan selamlar diyerek videomuza son veriyoruz.